Evet, sizler cevaplandırırken ben de ikinci sunumumuz için değerli ismimizi davet ediyor olacağım şimdi. Fintech sektöründe sunduğu yenilikçi ödeme çözümleriyle dijital ticarete yön veren Ideasoft'un satış direktörü Sayın Zekeriya Ateş geliyor.
Uzun biraz. Merhaba. Herkese merhaba. İsmim Zekeriya Ateş. Önceki sunumla bir pişti olduk gerçek sunumlarda. Orayı biraz hızlı geçeceğim. Tanımayanlar için Ideasoft'u bir cümleyle tanıtarak başlayayım. Kendi markası üzerinden, kendi web sitesi üzerinden satış yapmak isteyen firmalara ya da kişilere uçtan uca çözümler sağlayan yaklaşık 200 kişilik bir yazılım firması Ideasoft. Kısaca sunumun içeriğinden de bahsedeyim. Biz de e-ticaret verilerine kısaca bakacağız. Ardından e-ticaret sitesi kurma ve büyütme aşamasındaki önemli noktalara değineceğiz. Ve bu aşamalarda Ideasoft'un sağladığı hizmetlerden, faydalardan bahsedeceğiz. Evet, önceki sunumda da olan e-ticaretin büyüme ivmesi. Ya ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyoruz malum. Ama tabii her şartta, her konjonktürde e-ticaret hacmi, adetleri büyümeye devam edecek, büyüyor ve büyümeye devam edecek. Bunu nereden biliyoruz? Bizim için evet en önemli verilerden bir tanesi bu. E-ticaretin toplam ticaret içerisindeki payı %20 seviyelerine geldi. Fakat hani bunu daha iyi anlayabilmemiz için bir kıyaslama yapmakta fayda var. Bu kırmızıyla gördükleriniz Türkiye'nin ortalaması, yeşille gördükleriniz ise 3 tane ilk ülkenin ortalaması: İngiltere, Çin ve Amerika'nın toplam ticaret içerisindeki hacminin ortalaması. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin iki katından daha fazla, neredeyse her iki alışverişten bir tanesi internet üzerinden gerçekleşiyor. Çok yakın zamanda yapılan bir araştırma, DHL'in yaptığı bir araştırma. Geçeyim, fotoğraf çekiyordum o yüzden geldim. DHL'in yaptığı bir araştırma, çok kapsamlı bir araştırma aslında. Detaylı olarak internetten kendiniz de okuyabilirsiniz daha detayları. 2029 yılına gelindiğinde ülkelere göre satış tahmini büyüme oranları bakımından Türkiye birinci sırada. Yani 2029 yılına geldiğinde en büyük büyüme oranı Türkiye'de olacağını öngörüyor bu çalışma. Dediğim gibi çok kapsamlı bir çalışma. Evet, daha çok gidecek yer var aslında, bir hacim var e-ticarette. Şimdi biraz şeyden bahsedelim. Aslında bu e-ticaret serüveninde, sürecinde 3 tane kritik eşik var. Birincisi e-ticarete karar verme ve başlama aşaması. İkincisi işte olgunlaştırma ve büyüme aşaması. Üçüncüsü de bir marka olma ya da globalleşme, yurt dışına açılma aşaması diyebiliriz.
E-ticarete başlayacak bir firmanın teknik olarak elinde 3 tane seçenek var. Özel bir yazılım yaptırabilir, açık kaynak kodlu ücretsiz bir yazılımdan faydalanabilir ya da hazır sistemlerden ya da uçtan uca çözümler dediğimiz hazır sistemlerden faydalanabilir. Bunların şu doğru ya da şu yanlış diyemeyiz. Çünkü bu seçenek firmanın ihtiyaçlarına göre, bütçesine göre, hatta projesine göre farklılık gösterebilir. Ama Türkiye'de bütün adımları tamamlamış, sanal posunu kurmuş, bütün adımları tamamlamış firmalara baktığımızda %95'i hazır sistemleri tercih ediyor. Peki neden hazır sistemleri tercih ediyor? Sadece fiyat performans konusu mu? Değil elbette. Çünkü bu firmaların, hazır sistemler sunan firmaların ekosisteminin sağladığı bir avantajlar var. Bu avantaj özellikle yeni başlayan firmaların e-ticarette daha rekabetçi bir ortamda başlamasına fayda sağlıyor. Örneğin yine Kargonova isimli bir uygulama, Ideasoft'un bir girişimi ve uygulaması. İlk gönderiden itibaren herhangi bir sözleşme olmadan, herhangi bir taahhüt olmadan kargolarda %50 tasarruf sağlatıyor. Özellikle yeni başlayan firmalar için bu çok kıymetli. Bildiğim kadarıyla en düşük kargo ücreti bugün en kısa mesafe 100-150 lira civarında. Böyle bir uygulama örneğin. Sadece bu da değil tabii ki. Yani sistemde var olan, yani şu an Türkiye'de var olan bütün ödeme sistemleri, bütün banka altyapıların kullanımı hazır, bir tuşla ve tamamen online ilerliyor süreçler hazır. Ve bunun yanında var olan, yani bir e-ticaret yapacak bir firmanın ya da kişinin çok farklı ihtiyaçları olabiliyor. Yani uç bir örnek vereyim, bir ambalaj yaptıracak mesela. Bu çözümünü de bu ekosistemin içerisinde bulabiliyor. Ya da bir e-fatura ile ilgili bir entegrasyon ihtiyacı var. Yine bir çözüm, bu çözümün içerisinde, bu ekosistemin içerisinde bulabiliyor. Diyelim başladı bir şekilde. Şimdi site kuruldu. Özel yazılım olabilir, hazır bir sistem olabilir. Neye ihtiyaç var? Satışa ihtiyaç var. Yani aslında trafiğe ihtiyaç var. Ziyaretçiye ihtiyaç var. Bu ziyaretçi kaynakların da anlaşılır olması için ikiye bölelim. Ücretli trafikler, ücretsiz trafikler diyelim. Sürdürülebilir, gerçekten karlı bir modele gelebilmesi için bir e-ticaret sitesinin, bir markanın ücretsiz trafiğinin ya da organik trafiğinin %40 seviyelerinin üzerine çıkması gerekiyor. Peki bu nasıl çıkar? Organik trafik nasıl artırılır? Bundan biraz bahsedelim. Gerçekten başarılı firmaları gözlemlediğimizde, ya ben bizim ekosistemimizde yaklaşık 15.000 civarında firma var. Bunların ortak özellikleri ilk günden itibaren uzun vadeli SEO planları yaptığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Çünkü sabır isteyen, emek isteyen ve kısa vadede etkisinin de pek ölçmenin de mümkün olmadığı bir aslında plan. O yüzden başarılı firmaların gerçekten bunu iyi yaptığını gözlemliyoruz. İkinci konu, hepimiz bir ürün almadan önce bir araştırma yapıyoruz. O araştırma yapanların da %87'si araştırmalarında online kanalları kullanıyor. İnternetten araştırıyor yani bunu.
Tam ben de böyleyim aslında. Hani evime çağırdım ustayı bile internetten bulurum. Hiç konuşmam. Oradan yazışırım, ücretini oradan öderim. Hatta görmem bile, kapıyı uzaktan açarım, girer, kameradan bakarım, yapar. Bakarım eve gittiğimde kontrol ederim. Hiçbir sorun yoksa hesabına geçer yani. Tam öyleyim yani. Ama bir kitle var ki online araştırıyor ama ürüne bakacak, konuşacak, ikna olacak. Fiziki bir mağazaya gidecek. Böyle bir kitle de var. Çok enteresan bir kitle daha var hatta. Online araştırıyor, %35 bunun oranı. Online araştırıyor, gidiyor bir mağazaya ya da fiziki bir yere bir satış temsilcisiyle görüşüyor ya da orada ikna oluyor ama orada almıyor yine. Dönüyor en son satın alma işlemini en son yine tekrar online'da tamamlıyor. Bu kitleyi görebilir miyim ya? Kimler bu kitleye giriyor? Ya online'dan araştırıyor, illa gidecek, görecek, sonra dönüyor satın alma işlemini online'dan tamamlıyor. Kaç kişi? Bir parmakları görebilir miyim? Bu son kitleye giren. Oran doğru. %35 az değilmiş. Bana enteresan geldi çünkü. Çok yüksek geldi bu oran. Yani aslında şu konu şu. Her platformda mümkün olduğu kadar zor bir konu aslında ama her platformda görünür olmak da çok değerli, çok kıymetli. Şu soru da bize çok geliyor. Ya ben e-ticaret yapacağım ama ya sosyal medyadan mı satmaya başlayayım, pazar yerinden mi başlayayım, kendi web sitemi kurayım, kendi markamı mı kurayım diye çok soru geliyor. Aslında bunlar birbirinin alternatifi olmasından ziyade aslında birbirini tamamlayıcı unsurlar. Ne kadar çok platformda olursak organik trafiğimiz, konu organik trafikti. Organik trafiğimiz, ücretsiz trafiğimiz o kadar artacaktır. Ve son konu biraz göz ardı edilen bir konu. E-ticaretteki dönüşüm oranları ile ilgili fikri olan var mı? Yani dükkana 100 kişi giriyor, yüzde kaçı alışveriş yapıyor online'da? Bununla ilgili bir fikri olan var mı? Atış serbest yani, bir tahmin. 8, 15, 3, yaklaştınız evet. 2, ortalaması 2. 100 kişi giriyor, 2 kişi alışveriş yapıyor. Fakat bu daha önce dükkana girmiş, online için bahsediyorum, daha önce ziyaret etmiş ya da daha önce alışveriş yapmış bir kişi ise bu dönüşüm oranı %20'ye kadar çıkabiliyor. Gerçekten başarılı firmaların bunu çok iyi yönettiğini gözlemliyoruz. Belki 6 ay önce bu sunumu yapıyor olsaydım şunu anlatacaktım. Ya şuradan şöyle bir öneri verecektim size. Böyle bir uygulama var. Bunu sitenize entegre edin, şöyle çalışır falan gibi önerilerde bulunacaktım ama bugün artık Ideasoft'un yönetim panelinde bu iş akışlarını kurmak son derece kolay. Tamamen hayal gücünüze bağlı. Örnek veriyorum, 3 aydır kahve satıyorum, 3 aydır kahve almayan otomatik bir arama yap, mail at, devamlı düzenli alışveriş yapana otomatik bir çek oluştur, indirim çeki oluştur gibi iş akışlarını kurabilirsiniz. Bu da çok önemli bir değer. Biraz hızlanayım. Yine organik, aslında organik trafik demek, SEO demek, içerik demek. Hani en önemli konu bu aslında. Ideasoft'un işte yönetim panelinde de tüm aslında yazılımımızın içerisinde bütün hani kılcal damarlarına kadar artık yapay zeka girdi diyebiliriz. Ama burada bir video olması gerekiyor ama oynadığımı bilmiyorum arka tarafta. Tekrar gelelim.
Ürün resimleri, içerikler, blog yazıları, bütün bütün aşamalarda Ideasoft'un yönetim panelinde direkt bunlar üretilebiliyor. İçerikler oluşturulabiliyor, yapay zekadan yardım alınabiliyor ama işin güzel tarafı şu, bir içerik girildiğinde bu içerikler manuel de girilse, yapay zeka da oluşturursa sistem bunu analiz ediyor. Diyor ki burada hata yaptın, çok uzun yazdın, kısa yazdın ya da şu hataları yaptın, şu şekilde düzeltebilirsin gibi canlı olarak yönlendiriyor. Bu çok değerli bir konu ve benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok zaten de. Hani böyle bir özelliğin olduğu bir yazılım ben bilmiyorum. E-ticaret yazılımı bilmiyorum. Belki farklı ülkelerde vardır ama Türkiye'de yok. Ve tamamen ücretsiz dediğim gibi. Şimdi buraya kadar anlattıklarımız ücretsiz, yani organik trafiğin artırılması ile ilgili aşamalardı. Ama tabii ki bir yandan da belki reklamlara desteklemek gerekiyor. Yine yönetim panelinde hiçbir aracı bir firma olmadan reklamlarınızı kendi bütçenizle yönetebileceğiniz ads reklamlarını teknik bilgi olmadan, bir entegrasyon ihtiyacı olmadan, bir ads hesabı açmadan yönetebileceğiniz bir sistemde mevcut. Şimdi buraya tabii anlatamadığım, yazamadığım onlarca pazarlama uygulaması var ve bunların tamamı sistemde ücretsiz. Farklı yazılımlarda işte yıldız gibi, uzay gibi farklı isimlerle, çok ciddi bütçelerle sunulan özellikleri, feature'ların tamamı Ideasoft'un panelinde ücretsiz olarak kullanıma hazır. Dediğim gibi daha onlarcası var. Bu kadar yazabildim. Sürem bitti ama bir iki cümleyle bitiriyorum. Yurt dışı satış konusu var bir de burada. Tabii deneyimli firmaların pazar yerinde ya da kendi sitesinde olabilir. Bir şekilde terimlere hakim olmuş, birazcık deneyimlemiş firmaların yurt dışında da, yurt dışına açıldığında da daha başarılı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bunun için de yazılım bir firmanın ya da kişinin ihtiyaç olabileceği bütün modülleri aslında sağlıyor. Dil çevirileri, para birimleri, farklı ödeme sistemleri, globalde kullanılan ödeme sistemleri ya da farklı stratejiler, ülkeye göre farklı stratejilerin belirlenebileceği, teknik bilgi olmadan tekrarlıyorum, bir yazılım ürünü de hazır olarak geliyor. Diyelim son olarak ilk defa burada duyuracağımız bir sunum bitti aslında. Teşekkür ediyorum ama sizi davet edelim, bir ekleme yapacaksınız herhalde. Ben gözlemliyorum oradan. Buyurun.
Sesi açabiliriz. Evet, izninizle. Şimdi teşekkürler. Demin de söylediğiniz gibi ortak paydaşta da zaten bilgi akışında bizlerle olacak. Sayın Kıvanç Şakiroğlu'nu ben tekrar sahnemize davet etmek istiyorum ki bu güzel sunumun kapanışında da sizlere eşlik ederek değerli bilgilerini aktarsınlar.
Evet. Evet, o sayfayı açalım.
Buyurun Kıvanç Bey.
Evet, teşekkür ederim. Merhaba. Şimdi tabii ben şöyle geçeyim. Bir farklı platformlarda, dijital ekranlarda, bankadaki ekranlarda, billboardlarda bunu göreceksiniz bugünden itibaren ama hani ilk lansmanını da burada yapmış olalım. Garanti ödeme sistemleriyle bir işbirliği yaptık. Bu detaylarını paylaşmak istedik. Buradan da QR'ı okutarak detaylarına bakabilirsiniz. Çok rekabetçi gerçekten ürünün içeriği, o post oranları ve feature'ları gerçekten çok avantajlı. Yani e-ticaret yapmayı düşünen ve web sitesi kurmayı düşünen, kendi markasını yaratmayı düşünen firmaların bence şiddetle tavsiye ediyorum. Buna bakın derim.
Sana da bir cümle vereyim Kıvanç.
Teşekkürler Zekeriya, çok çok sağ ol. Biraz önce de bahsetmiştim. Özellikle işletmeler için ihtiyaç olan alanlarla alakalı. Biz burada Ideasoft tarafıyla çok güzel bir işbirliğine giriş yaptık, canlıya aldık ve şu an için bu fırsatı değerlendirmelerinizi bekliyoruz aslında bakarsınız. Hani rekabetçi fiyat diye bir şey söylemiştik ya, işte şu an dışarıda sizleri bizim standımızda, Ideasoft'un standında bu rekabetçi fiyat avantajını sağlayacak komisyon oranları bekliyor diyebilirim.
Evet. Teşekkür ediyorum ben Garanti Bankası'na da bu desteği için.
Teşekkürler.
Gerçekten çok rekabetçi oranlar. Biz de elimizden geleni yaptık bunun için. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Sağ olun.
Evet, alkışlarımız Sayın Şakiroğlu ve Sayın Ateş'e gelsin.
Teşekkürler.